Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere sınav kaygısı nedir, belirtileri nelerdir, nedenleri nelerdir ve nasıl baş edebiliriz gibi konularda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Sınav kaygısı nedir? Genel olarak sınav kaygısını, öğrendiğimiz bilgileri sınavda kullanmamıza engel olan ve başarımızın düşmesine neden olan yoğun kaygı olarak tanımlayabiliriz. Kısaca, kişinin sınavda başarısız olacağını veya istenilen başarıyı sergileyemeyeceğine dair duyduğu endişedir. Sınav kaygısı aslında gerçek dışı korkular olarak da tanımlanabilir. Eğer siz de evde soru çözdüğünüzde veya deneme sınavlarında başarılı oluyorsanız ancak gerçek sınavlarda performansınız düşüyorsa sınav kaygısı yaşıyor olabilirsiniz. Belli bir düzeyde kaygı işlevseldir. Kişinin verimliliğini, yaratıcılığını ve performansını artırır. Ancak kaygı belli bir seviyenin üzerine çıktığında performansın ve başarının düşmesine yol açar. Sınav performansı ile kaygı arasında ters bir ilişki vardır. Kaygı arttıkça performans düşer, performans düştükçe de kaygı artar. Kaygının nedenleri. Sınav kaygısının birçok nedeni olabilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Başarısızlık korkusu. Kişinin kendine yönelik olumsuz düşünceleri, yani düşük benlik algısı. Anne ve babaların aşırı beklentileri veya kıyaslamaları. Kişinin kendini başkalarıyla kıyaslaması. Aşırı mükemmelliyetçilik, akılcı olmayan inançlar, etkili ders çalışamama veya zamanı iyi kullanamama. Bunlara ek olarak sınava hiç kaygı duymadan girmek ve bazen olumsuz etki yaratabilir. Çünkü hiç kaygı duymamak, yeterince motive olamamak anlamına gelebilir. Fiziksel belirtiler. Sınav kaygısı yalnızca zihinsel değil, bedensel tepkiler de ortaya çıkarır. Bu belirtiler arasında şunlar yer alır. Kalp çarpıntısı, soğuk ve terli eller, soluksuz kalma hissi, mide rahatsızlıkları, bulantı, bağırsak sancıları, unutkanlık, gerginlik, ağlama isteği, kas ağrıları.
Kaygı anında vücutta neler olur? Ya başaramazsam, ya yapamazsam, ya düşük alırsam gibi düşüncelerle birlikte beynimiz hipofiz bezini uyarır. Bunun sonucunda böbrek üstü bezleri devreye girer ve adrenalin ve kortizol gibi hormonlar salgılanır. Vücudumuz savaş ya da kaç tepkisi verir. Bu sırada depolanmış yağ ve şeker kana karışır, solunum hızlanır, kanda al yuvar sayısı artar, kalp atışları hızlanır, kan pıhtılaşma mekanizması devreye girer, kas gerginliği artar, sindirim yavaşlar, göz bebekleri büyür, beyne ve kaslara daha fazla oksijen taşınır. Bu tepkiler hayatta kalma refleksleri açısından çok işlevseldir. Ancak sınav ortamında başarıyı olumsuz etkileyebilir.
Akılcı olmayan inançlar. Kaygıyı artıran önemli bir faktör de akılcı olmayan inançlardır. Bunlara örnek olarak şunları sayabiliriz. Beceriksizin tekiyim. Zavallı ben. Asla bu dersten geçemem. Tembel çocuk. Başarısız genç. Yaptığım ödev mükemmel olmayacaksa hiç olmasın. Sınavlarda başarılı olursun ya da değersizsin. Mükemmel olmalıyım. En yüksek notları ben almalıyım. Sınıfta yanlış söylersem rezil olurum. Düşük not alırsam kimsenin yüzüne bakamam. Annem babam ne der? Arkadaşlarım ne düşünür? Bu tür düşünceler kaygıyı artırır. Çarpıntı, uyku düzensizliği, dikkat dağınıklığı gibi fiziksel ve psikolojik tepkilere yol açar. Sonuç olarak kişi çalışmamaya, sınavdan kaçınmaya ya da düşük performans göstermeye başlayabilir.
Sınav kaygısıyla başa çıkma yolları. Fiziksel belirtilerle baş etme. Nefes egzersizleri ve gevşeme teknikleri uygulayın. Düzenli yürüyüş yapın, bu hem bedeni hem zihni rahatlatır. Hedef belirleme. Geleceğe yönelik hedefleriniz olsun. Gerçekçi, ulaşılabilir hedefler motivasyonu artırır. Etkili çalışma alışkanlıkları. Düzenli ve planlı çalışın. Zaman yönetimi becerilerinizi geliştirin. Gerektiğinde hayır diyebilme becerisi kazanın. Olumlu düşünme. Başarısızlıkları genelleyip kaygıya dönüştürmek yerine bunlardan ders çıkarın. Kendinizle yaptığınız olumsuz konuşmaları fark edin ve daha pozitif, gerçekçi cümlelerle değiştirin. Sınav sırasında orta düzeyde gerginlik, dikkat ve konsantrasyon için yararlıdır. Aşırı kaygı hissettiğinizde kısa bir mola verin. Kalemi bırakıp birkaç kez derin nefes alın. Diğer öğrencileri izlemek yerine gözlerinizi dinlendirin, dışarı bakın. Sınav taktikleri. Zamanı verimli kullanın. Yapamadığınız sorularla inatlaşmayın. Belgelerinizi önceden hazırlayın, ulaşım planınızı yapın. Sınav yönergesini dikkatle okuyun. Unutmayın, sınav kaygısı doğaldır. Herkes bir miktar kaygı hisseder. Önemli olan bu kaygıyı kontrol edebilmek ve sizi motive edecek düzeyde tutabilmektir. Kendinize inanın, çalışmaya güvenin ve elinizden gelenin en iyisini yapın. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyorum.